Hadi Nazlıcığım sen bize içecek bir şeyler al.
Hadi ablacığım bak boğazımız kurudu.
Peki.
İşte o zaman biz tam gidiyorduk tamam mı oraya?
Geldim. Rüyamla ilgili bir şey kaçırmadım değil mi?
Selin, Nazlı'da bu güç oldukça biz biraz zor yalnız kalırız.
Ah kızlar, bakın bize gazoz almış. Aa, ben de çok susamıştım gerçekten.
Ya ne yapıyorsun? Versene ya.
Sağ olun böcekler. Hayattaki amacınızın bizim gibilere hizmet etmek olduğunu anlamanız sevindirici.
Ama o gazozlar bizim.
Nazlıcığım boş ver sen. Ne yapalım biz de yenisini alırız.
Ne demek yenisini alırız ya? Bu yaptıklarını yanlarına mı bırakacağız? Hayatta olmaz. Ne oldu kızlar? Hani çok susamıştınız? Niye içmediniz gazozlarınızı?
Ozan!
Merhaba Selin, nasılsın?
İyiyim sen?
Sana bir sürprizim var. Kapa gözlerini. Şimdi açabilirsin.
Çok güzel.
Daha içine bile bakmadın.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok zaten. Çünkü ben bunu senden bir aferin almak için ya da aa ne düşünceli çocukmuş demen için almadım. İçimden geldiği için aldım.
Bunu hayatım boyunca saklayacağım.
Söz mü?
Söz.
Ozan, bakıyorum da köpeğine kaybolmasın diye tasma almışsın. <laughs>
Sen kendi işine baksana Kıvılcım.
Aa ne güzel konuşabiliyor da. Oy tasmanı yesinler.
Sen ona bakma Selin.
Kıvılcım ben kalkıp seni boğmadan sen kendi kendine nefesini tutup boğulur musun? Ha madem konu tasmalardan açıldı, tasması sokak köpeği olmaktansa böylesi daha iyi.
Bak bak, ne numaralar öğretmişsin bunu Ozan. Bu böyle değildi eskiden. Tavan arasında rutubetten beyni küflenmişti.
Benim hiç olmazsa küflenecek bir beynim var Kıvılcım. Sende o bile yok.
Sana hayatında başarılar Ozan. Eğer Alice'in Harikalar Diyarı'na gelmek istersen kapımız sana daima açık.
Ben böyle mutluyum, sağ ol.
Göreceğiz.
Sinir oluyorum bu kıza.
Sen boş ver onu Selin. Hatta boş bile verme. Unut, sadece ikimiz varız.
Aslıcığım hadi. Ah Kıvılcım annene bir söyler misin acele etsin, geç kalıyoruz.
Ay hiç bakamam şimdi. Biz kızlarla televizyon izleyeceğiz.
Aa, ne oluyor ya?
Ay bir şey olmuyor, kanalı değiştiriyorum.
Ama biz film izliyorduk.
Hadi canım. Peki bunun beni ilgilendireceği fikrine nasıl kapıldınız?
Amcacığım, Kıvılcım tam filmin ortasında kanalı değiştirdi.
Aa, çok ayıp Kıvılcım, hep beraber film seyredin yavrum.
Olmaz, biz magazin izleyeceğiz.
E o zaman mutfakta izleyin siz yavrum.
Yok ya, onlar besleme, onlar mutfakta izlesin.
Kıvılcım çok ayıp.
Ya bana ne? 40 yılın başında bir arkadaşlarım gelmiş. Ne istersem yaparım.
Neyse boş ver amcacığım, izlesinler onlar magazinlerini.
Ha şöyle. Herkes haddini bilecek değil mi?
Ah, en sonunda.
Nasıl olmuşum canım? Hı?
Çok güzel. En azından şu ana kadar giydiğin 8 adet elbisenin en güzeli.
Ay olmaz. Emin olmam lazım. Kızlar? Kızlar söyleyin bakalım nasıl olmuşum?
Bence.
Sana sormadım Kıvılcım, sen bir sus, ben kardeşlerine soruyorum. Evet canım.
Mükemmel görünüyorsunuz yengecim.
Bence de.
Ay bu köylüler beğendiğine göre kesin yakışmadı. Ben üstüme başka bir şeyler deneyip geleyim hayatım.
O zaman ben çıkıyorum, sen de giyinince gel hayatım.
Aa, aşk olsun Ekremciğim. Yani sen de insanı sık boğaz ediyorsun. Ben sanki kendim için mi uğraşıyorum? Ekrem'in karısı ne kadar güzelmiş, ne kadar şahaneymiş desinler diye uğraşıyorum.
Hayatım sen her halinle çok güzelsin.
Ah, o zaman unutturma da gelince sana şöyle güzel uzun bir masaj yapayım ha.
Çocukların önünde. Çocuklar hoşça kalın.
Çocuklar yaramazlık yapıp arkadaşlarınızı üzmeyin, tamam mı?
Canım niye üssünler?
Aman ne bileyim öylesine söyleyiverdim işte, misafirler ya.
Tamam hoşça kalın. Bak Müstesna teyzenizin lafından çıkmayın, tamam mı?
İyi eğlenceler. Çocuklar, bunları yiyin daha getireceğim size.
Yok sağ ol Müstesna teyze, biz yemeyeceğiz. Odaya çıkalım.
Aa, ne oldu ki?
Az daha düşüyordu. Namal düşmemek için büyük çaba sarf ederken Arzum Onan onun kadar şanslı değil. Neyse ki eşi Mehmet Bey yanında.
Kıvılcım, gerçekten bütün gece magazin mi seyredeceğiz? Ay yok be, deli misiniz? Gece korku filmi seyredeceğiz.
Korku filmi mi aldın? Adı ne?
Adı şey, Hayaletler ve Beslemeler.